Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evi şöyle detaylıca süpürdüm. Şimdi dedim ki bir güzel yerleri silerim. Evde böyle leke falan varsa koltuk üstlerinde, sandalye üstlerinde, kapı kollarında muhakkak, çünkü çocukların eli falan değiyor. Onlara bir bakarım. Sandalyeyi öne çektim, böyle sandalye ayaklarını silerim dedim. Şöyle yüzey temizleyicimi de çıkarttım. Bir güzel şimdi fıs fıs yapacağım. Ben bunu çok beğeniyorum. Doğan'ın Arap sabunu gerçekten mükemmel kokuyor. Daha önce bu küçüğünden almıştım. Çok memnun kaldığım için büyüğünden aldım. Büyükten böyle küçüğe aktarıyorum ki rahat rahat sileyim. Böyle her yere fıs fıs diyorum, sıkıyorum. Öyle yani. Dedim ki şöyle bir güzel evde koksun. Yerlerde tozlandı. Şuralar da çok çabuk tozlanıyor. Öyle. Hadi bakalım. Şöyle şu taraflara doğru da bir güzel sıkalım. Benim evin yerleri açık olduğu için hemen kir belli ediyor. O yüzden sürekli silinmesi lazım.
Yeterli olacaktır.
Tamam doktor hanım.
İşte sardım.
İyileşti mi hastamız?
İyileşti ama bir gün hareket edemeyecek.
Tamam. Ben bunu hemen hasta yatışı alıyorum.
Böyle yapması gerek. Öğlen saati, yemek saati.
Öğlen arasına mı girdik?
Hı hı.
Tamam.
Yemeğim işte burada.
Afiyet olsun.
Size de.
Ozmocu. <laughs>
Çöpe hemen atalım.
Tamam. Ben de kahve içiyorum doktor hanım.
Kahve yasak değil.
Tamam.
Kapıda yüksek sesle konuşan yasak.
Bence de yasak. Hastalar rahatsız olur. Bunlar da sıra bekleyen hastalarımız. Öğlen Minane ile konuştuk, ucuzlukçuda buluştuk arkadaşlarım. Ama çok fazla müzik olduğu için telif yememek adına dış ses yapayım dedim. Bakın şöyle kumbara çeşitleri renk renk, desen desen sadece 100 liraydı. Hem de böyle çok tatlılar, kulaklı, kilitli falan, tam böyle kız çocukları için, erkek çocukları için çok ideal para biriktirmek açısından. Bu ıslak mendiller de sadece 50 liraydı. Merak ettim açıkçası, o yüzden aldım. Şöyle bakın çok güzel gold, siyah, gümüş renkli çaydanlıklar vardı. Ya çok güzel görünüyordu ama ne bileyim sanki kullanışlı değil gibi, ısıya dayanıklı değil gibi duruyordu. 750 liraydı. Bu tepsiler de çok ağırdı arkadaşlarım. Normal fiyatı iki tanesi 700 liraydı ama o gün özel kampanyada 200 liraya düşmüştü. Ama gerçekten ağır, şıktı yani. Böyle özel günlerde kullanmak için, misafir geldiğinde kullanmak için Güzeldi. Öyle altın renklisi, gümüş renklisi vesaire vardı. Bayağı da bakmışız burada, kararsız kaldık. Ve Pinterest modelli çok güzel çaydanlıklar vardı ama emaye ben daha önce aldım. Çok çabuk soğuyor ve demliğin tadını vermiyor açıkçası. Zamanla da paslanma yapıyor. Evet, çok şıklar, çok güzeller. Sunum olarak da çok güzel görünürler ama çok kullanışlı değiller bence. Bunların fiyatları da yanılmıyorsam 500 müydü, 600, maksimum 700'dür. Ama 500 diye hatırlıyorum. Şöyle bambu desenli çok güzel bambu yapılı diyelim, daha doğru olur. Kahve fincan takımı vardı. 350 liraydı fiyatları. Ve şöyle çok güzel gümüş tepsiler vardı arkadaşlarım. 3 tanesi 50 liraydı sunumluk. Gerçekten çok uygundu. Bunlardan çok fazla alan var ve çok getiriyorlar. Bir de çok güzel böyle çiçekler vardı. Yapay çiçeklere bayıldım. Genel olarak küçük boyları şimdi baktıklarınız 350 lira bandındaydı. Bunlar da yine aynı şekilde ama bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Özellikle böyle 1-2 desenlisine bayıldım açıkçası. Ve kahve sunumu için çok güzel böyle sunumluk peçeteler vardı. Sadece 100 liraydı fiyatları. Gold'u vardı, gümüşü vardı, karesi, yuvarlağı, çeşit çeşitti. Bir de şöyle çiçekler vardı. Ben geçen sene bunlardan aldım ama benim aldıklarım daha kısa boyluydu. Bu sefer daha uzun boylusu geldi. Tam böyle mutfak raflarına, balkon raflarına asmalık açıkçası. Şöyle bakmalara doyamadım. Dedim ki farklı desenlisi var mı diye ama bayağı baktım. En sonunda bulduğum gibi videonun sonunda görürsünüz aldığımı. Şöyle yine çiçeğe baktım. Uzunluğu çok hoşuma gitti. Böyle tekrar tekrar bakmışım. Ve şu renk renk çok güzel şöyle kahve fincan takımı. Sadece gold olmasını tercih ederdim ama bunların fiyatı genel olarak 900 lira ve 1000 lira bandında. Gösterdiğim 1000 liraydı. Şöyle bakın mesela bunun fiyatı 900 lira. Yine şu gold'unun fiyatı aynı şekilde 900 lira. Söylemiş olduğum gibi 900 lira 1000 lira bandında. Şöyle simli cam tepsiler vardı arkadaşlarım. Bunların fiyatları da sadece 100 liraydı. Gerçekten uygun fiyatlıydı. Hani inanın yer olsa insanın alası geliyor ama her şeyi de alınca çok fazla yer kaplıyor. Şöyle altılı kadehler de sadece 100 liraydı. Yine aynalar, takı, asma aparatları, bunların aynı şekilde altın renkleri de vardı, 100 liraydı. 3 adet tabak da yine aynı şekilde 100 liraydı. Şöyle bakın şu stand çok hoşuma gitti. Onun fiyatı da 100 lira. Çiçekler de aynı şekilde 100 lira. Şöyle görmüş olduğunuz kahvaltı takımları da altılı Yine 100 liraydı. Ne alırsan genelde burası 100 lira. Şu çiçekler de çok hoşuma gitti. Böyle tüylü tüylü ya. Gerçekten çok güzel görünüyordu. Bunların fiyatlarını sormadım ama bunlar 100 liradan tabii yüksek fiyatlıdır. Şöyle yine artık bunu görmekten soğudum. Her yerde var mantar desenli gold aydınlatmada mevcuttu arkadaşlarım. Bir de şöyle lastikli çarşaflar bizim gittiğimiz güne özel normalde 100 liraymış. Sadece 50 liraya düştü. O kadar çok alan vardı ki size anlatamam. Böyle naylon da değil, penyeydi ama ince bir penyeydi. Bu arada bu kırlent yüzleri her yere geldi. Ben ilk aldığımda hiçbir yerde görmemiştim ama bütün ucuzlukçulara, böyle bütün çeyizcilere, her yere gelmiş.
Şimdi müzik yok. Şöyle çekeyim dedim sizlere. Bunların da böyle dantelli olanların 6 tanesi 50 liraymış. Bakın şu çok hoşuma gitti ya. Çok güzel değil mi? Çok güzel böyle desenler var. Şu da çok hoş. Çay sunumlarında, kahve sunumlarında çok güzel olur arkadaşlarım. Çok güzel desenler var. Bunların böyle 6 tanesi 50 liraymış. Şöyle göstereyim size. Çok uygun. Şu çok hoşuma gitti. Yine çok güzel desenler var. Şöyle. Efendim canım?
Yuvarlak olanlar da var.
Onlardan dün aldım da Instagram'da gördüm. Çok hoş. Evet. Çok güzeller. Şöyle. Bakın. Çok güzeller. Şöyle.
Şöyle bir ucuzlukçuyu gezdik. Bir güzel stres attık. Minanelere geldik arkadaşlar. Çok güzel şeyler aldı bence Mine anne. Şu tabakların 3 tanesi 100 liraydı. Mine anne dedi ki köy yerinde bunlar güzel gider kahvaltıda. Gerçekten porselenleri çok kaliteli. Normalde çiçekliği çok sevmem ama dedi. Söylemiş olduğum gibi köyde iyi olur dedi. Şöyle 3 tane bunlardan, 3 tane de şu şekilde yine aynı desenin oval olanından aldı. Yine bunun da 3 tanesi 100 liraydı. Yalnız şunların tanesi sadece bugün özel 50 liraya düşmüştü. Hem tek kişiliklerin hem çift kişiliklerin fark etmez. Tek fiyat kampanya yapmışlar. Ya yeri de hani kötü değil inanın. Bunlar da dedi hani köy yerinde gider dedi. Hani yer yatağına falan sererim dedi eğer yapısını beğenmezsem ama biz orada yapısını beğendik. Gayet de güzeldi arkadaşlarım. Şöyle 4 tane aldı. 4 tanesine 200 lira verdi. Bir de şu bardağa bayıldım ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok şık duruyor. Misafir geldiğinde bile hani misafirlik olarak bile kullanılır. Bunun da 6 tanesi 100 liraydı ama bence çok ağır. Çok güzel değil mi? Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti.
Çok ağır. Güle güle iyi günlerde kullansın. Şöyle bıçaklardan aldı. Bu bıçakların da 6 tanesi 100 liraydı. Oradaki bayanlar dedi ki çok güzel, çok kullanışlı alanlar varmış. Şöyle iki katlı, şöyle göstereyim sizlere. Sunumluk, şöyle metal tepsi mi diyeyim, sunumluk tabaklardan aldı. Aslında bunlar bayramda falan güzel olur. Yapısı da güzel, böyle ağır, kaliteli. Hani plastik tarzda değil, şöyle metal. Bakın şu başlıkları falan da güzel. Bu şekilde şöyle iki katlı bunlardan da aldı. Bir de şöyle iki tane kahve yanı sunumluk peçetelerden aldı. Öyle Mineanne'nin aldıkları bunlardı. Güle güle iyi günlerde kullansın. Annem akşam yemeğini hazırladı arkadaşlar. Biz geçecektik. Dedi ki geçmeyin, birlikte yemek yiyelim. Şöyle patlıcan kebabı yaptı. Yalnız kıyma eriyor içinde. Çok güzel. Et yemeklerini Mine anne çok güzel yapıyor. Çok güzel baharat katıyor. Reyhan da katıyor mesela. O kadar güzel bir aroma veriyor ki reyhan. Siz de anlıyorsunuz. Çok fazla yorum yazan var. Et çok güzel görünüyor. Nasıl yaptı, bir gün çeker misiniz diyorsunuz. Şöyle bakın, içerisinde biber de var. Bir gün inşallah çekeceğiz arkadaşlar. Çoluktan çocuktan fırsat bulabilirsek çekeceğiz bir gün inşallah. Şöyle göstereyim sizlere. Pilavda daha yeni altını kapattık. Biraz buhar yaptı. Şöyle alayım hemen. Çorba var arkadaşlarım. Bunu da Mira için yaptı. Mira bu çorbayı çok seviyor. Taneli taneli. Uras da yiyor. Şu kırmızılar kapya biber, pul biber değil. O yüzden baharatsız yapıyor. Uras da yiyor böyle. Ve çayımız kaldı. Hemen şöyle çayımızı da demleyelim. Şöyle bir çay kaldı. Çayı da demleyelim. Bakın Mine anne de yaprak çay kullanıyor. Çok lezzet katıyor yaprak çay. Şöyle bir güzel çayımız da demini alsın. Şimdi arıtmadan su doldururum. Afiyetle akşam yemeğimizi yeriz inşallah. Şöyle. Özledim patlıcan kebabını. Çok severim ben de.
Biz eve geldik arkadaşlarım. Eve gelir gelmez Uras'ı yatırdık. Böyle huysuzluk yapmaya başladı, ağlamaya başladı, karnı toktu vesaire. Onu yatırdık, uyuyor. Mehmet de Mira da içeride Lego oynuyor. Ben de şimdi mutfağa geldim. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Normalde bulaşık makinesini ben öğleden sonra çalıştırırım. Akşam da böyle bir güzel içerisini boşaltırım. O şekilde kullanırım ama çalıştırmayı unuttum. Böyle evden çıkınca unuttum bunu. Bu saatte de çalıştırdım ama şimdi bir güzel içerisindekileri bitsin, yerleştiririm. Ben böyle sabah kalkınca içini bomboş seviyorum. O şekilde bir enerjim oluyor. Öyle her neyse ben de çok güzel şeyler aldım bence. Çok uygun fiyatlıydı. Şöyle sizlerle birlikte bakalım istedim. Bu arada Mine anne de böyle ucuzlukçu gezmeleri çok seviyor artık. Diyorlar ki evdekiler bana, annemi çok kötü alıştırdın diyorlar. İşte kayınpederim de öyle söylüyor. Çok kötü alıştırdın. Her gün bir yerde, her gün bir ucuzlukçuda. O da diyorum şimdi ev kuruyor, ister istemez almak istiyor. Fiyatlar da çok uygun. Orada da şimdi mutfağı büyük olacak, evi büyük olacak. Geleni gideni çok olacak. Her şeyi de böyle bol alıyor. Ama evdekiler beni suçlu görüyor. <laughs> İşin şakası. Şimdi ilk olarak nelerden aldım? Bakın bunu 50 liraya kaçıramazdım. İnşallah netliyordur. Gerçekten fiyatı çok uygun. Sadece 50 lira yani, bunu gerçekten kaçıramazdım. Biliyorsunuz kahve sunumlarını çok seviyorum. Instagram'da da içerik üretiyorum. O yüzden Instagram'da da şöyle sunum yaparken güzel olur diye düşündüm. Şu anda netledi galiba, bakın. Çok güzel değil mi? Çok hoşuma gitti. 6 tanesi sadece 50 TL. Ben zaten dantellilerden en çok bu deseni sevdim arkadaşlarım. Şöyle bir daha yakın göstereyim. Netledi şimdi. Gerçekten çok güzel. 6 tanesini 50 liraya buldum. Kaçıramazdım. Şöyle sadece bunu almadım tabii. Şöyle açayım. Belki yakından görmek isteyenler varsa diye. Şöyle bakın, bir de şu şekilde olanı aldım. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani 6 tanesi 50 lira çok çok uygun. Bir de bunu çok beğendim. Hemen göstereyim sizlere. Uyguna bulmuşken aldım da aldım yani. Bu. Bakın. Modern dantel yani. Çok güzel. Kupalarda falan sunumlarda iyi olur. Şöyle bir tane de bundan aldım arkadaşlarım. 3 paket 6, 12, 18 liraya 150 TL verdim. Bir de bir tane daha aldım.
Hemen göstereyim sizlere. Bir de şöyle kirazlı aldım. Malum önümüz yaz. Dedim ki şöyle kahve sunumlarında güzel olur. Ama bunun fiyatı, bunun 6 tanesi 100 TL'ydi. Şöyle biraz daha kalın bir kumaşı var. Aslında var ya, şu kumaşlar daha kullanışlı. Ben bunların benzerlerini kullandım. Leke falan deyince inanın hiç geçmiyor arkadaşlarım. Olsun. Şöyle bir 6 tane de bundan alayım dedim ama dediğim gibi bunların fiyatı bir tık daha pahalıydı. 100 TL'ydi. Bir de şu bana çok uygun geldi. Hemen sizlere göstereyim. Şu şekilde yer mopundan aldım. Bu bayağı bir büyük dediler. Şöyle bir bakayım, inşallah kokusu güzeldir. Bir koklayayım. Of, beyaz sabun kokuluymuş. Hiç bakmadım ama Rabbim kalbime göre verdi. Orada hiç bakmadım. Bakın fiyatı sadece 50 TL. Şöyle fiyatı üstünde yazıyor. Ya dedim ki güzel silmese bile günlük banyo temizliğinde, camların önünün temizliğinde günlük iyi olur. Yani kullanat yaparım dedim. Mopa takarım bir güzel X large boyunda. Kız bakalım mı boyuna? Evet, büyük, kalın. İçinde kaç tane? 40 tane 50 TL. Keşke bir tane daha alsaydım. Ama bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bakın. Biraz daha şöyle açsam mopuma olur yani. 50 TL'ye de bunları aldım arkadaşlarım. Benim aldıklarım bunlardı. Ben de özledim ucuzlukçu gezmeyi. Şöyle sizlerle birlikte gezmiş olduk. Bu aralar video çok fazla atamadım. Yani böyle pek bir modum yok ya. Niye böyle bilmiyorum. Hani size söylemiştim ya, bir türlü böyle enerjim gelmiyor. İnanın günlerim koşturmakla geçiyor. Sabah kalkıyorum, Mira'yı okula hazırla, gönder, Uras'la ilgilen, Mehmet derken inanın bir bakıyorum sabah, bir bakıyorum akşam. Koştur, koştur, koştur. Böyle çok fazla gezmeye etmeye de bir halim yok. Günümüz vardı mesela geçen gün. Ona da böyle pek gitmek istemedim. Ona da gitmedim. İnşallah bu modumu yakalayabilirim. Aslında yakalamıştım. Memleketten geldikten sonra insanda bir manevi çöküş oluyor. Sanırım o çöküşümdeyim. Öyle, sizler nasılsınız bu arada? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Sadece Mira bir de hasta oldu arkadaşlarım. Ondan da birazcık modum düştü. Mira geldiğinde 2 gün okula gidemedi. Bu hafta işte okula başladı. Neden diye sorarsanız Mira'da enfeksiyon oluşmuş. Enfeksiyon kaptı. Biz de böyle dedik ki genel bir görünsün. Kültür örneği alındı Mira'dan, idrar, kan, böyle bütün örnekler alındı. Doktora gittik. Çok şükür bütün işte vitaminleri, mineralleri, her şeyi yerinde. Kanı, her şeyi tam dedi doktor, demiri.
Sadece ufak bir idrarında sıkıntı oldu. %14 oranında enfeksiyon çıktı ama ilaçları verdik. Verdiğimiz gibi çocukcağız rahatladı. O iyileşti, ben de iyileştim. Okula da başladı. Okula da devam ediyor. Çünkü o şekilde okula gönderemezdim. Biliyorsunuz enfeksiyon işi zor iş yani. Öyle. Yani böyle geçiyor günlerimiz. Bu arada çok fena hastalıklar varmış. Çok salgınlar varmış. Dikkat edin. Doktor ne dedi biliyor musunuz? Nasıl besliyorsanız Mira'yı o şekilde devam etsin. Profesör doktora getirdik. Dedi ki gerçekten hani bütün şeyleri tam çıktı. Hani sadece idrar yolu enfeksiyonu haricinde dedi. Nasıl bakıyorsanız o şekilde devam edin. Gerçekten Mira konusunda, iştah konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ne versem yedi. İlik, et, yani böyle bütün hayvanın şeylerini yer. Ben mesela öyle haşlama eti bilirsiniz yiyemem. O nasıl biliyor musunuz? Nasıl yiyor eti falan, çok seviyor. Bu sefer de kelle paça bile yer yani. O konularda iyidir ama Uras bana çekti sanırım, hiç yemiyor. Öyle neyse, yine çeneme vurdu arkadaşlarım. Öyle dedim ki şöyle yüz yüze konuşalım, birazcık sohbet edelim. Şimdi şunlara bakıyorum. Bir kahve yapayım, sütlü kahve. Hep birlikte içelim de hangisiyle yapsam diye şöyle bir düşünüyorum. Instagram'a da iyi geceler storiesi atmış olurum. Oraya da çekim yaparım. Şunu mu kullansam? Bakayım tepsime göre şimdi karar veririm ama bir içeri gideyim. İlk önce Mehmet'e sorayım bakayım ne içiyor. Biliyorsunuz o kahve içmez ama sütlü kahve hafif oluyor diyeyim bakayım belki içer. Öyle bakalım.
Yavaş yavaş sizlere veda edeyim arkadaşlarım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.